Teyzelerin iyi hoş ama annen kadar olgun, aklı başında değiller. Sorumluluk duyguları zayıf.
Niye bunu konuşuyoruz şimdi? Baba bu standart bir işlem. Yani sadece...
Bak, eğer bir şeyler ters giderse...
Baba.
Eğer diyorum oğlum, eğer bir şeyler ters giderse banka cüzdanım şurada, ikinci çekmecede. O para senle annenin.
Hah.
Günaydın.
Hoş geldiniz amcacığım.
Ha işte buradalar.
Öpeyim elinizi.
Hoş bulduk oğlum, hoş bulduk. <laughs>
Hoş geldiniz gençler.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Abi çok erken gelmişsiniz. Daha ameliyata kaç saat var?
Olsun kardeşim, olsun. Bütün gün yanındayız. Hünkar Hanım yok mu?
Ee, gelir birazdan amca.
Ee kuzen, sen şimdi burada mı doktorsun yani?
Hı hı.
Yok ya, daha doktor değil. Hala öğrenci bunlar. Değil mi kuzen?
Hı. Şey, benim mesaim başlamak üzere. Siz buradasınız nasıl olsa. Görüşürüz babacığım.
Hı hı.
Bizim Tıfıl Hasan'a bak.
Karizma atmaya uğraşıyor. <laughs>